Kekim, üzüm.
Sen benim üzümlü kekim. Ben senden. Evet, devam. Hadi sen söyle.
Mm-mm.
Bir kere ya.
Mm-mm.
Hadi öğrendiğin şarkıyı hadi. Aşkım.
Mm.
Hadi.
Mm.
Bak az sonra izleyeceksin.
Mm.
Az sonra izleyeceksin hadi. Sen benim üzümlü kekim.
Mm-mm. Deme.
Ne diyeyim o zaman, sen söyle.
Kekim.
Hı. Üzümlü. Sen benim üzümlü kekim. Hadi.
Mm-mm.
Hadi ya.
Baba deme.
Ne diyeyim o zaman, söyle. Sen söyle.
Deme.
Tam ben demiyorum, sen söyle.
Aa. Ye.
Kapıdan mı?
Potama.
Kapıda mı?
Potama.
Öp de hadi vereyim o zaman. Beni öp. Buradan.
Mm-mm.
Buradan, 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 buradan.
Mm-mm.
Ben. Oh. Bay bay yap.
Mm-mm.
Ben yapıyorum bak. Bay bay. Sen de.
Mm-mm.
Bir kere. Bay bay.